Aralarında husumet olan iki grup sokakta karşılaşınca meydan muharebesi çıktı. Samsun'daki kavgaya polis müdahale etti. Kavga edenler polise de saldırmaya kalkınca ise gözaltılar başladı. İşte bir kişinin bıçakla yaralandığı o kavga.
Polis çabalasa da kavgacıları sakinleştiremedi, müdahale ve gözaltı başladı.
Birdenbire ateşlendiler, polise diklenildi.
Samsun'da iddiaya göre aralarında husumet bulunan iki genç sokakta karşılaştı ve kavgaya tutuştu. Onlar kavga ederken yakınları, arkadaşları da koştu geldi. Adeta sokakta meydan muharebesi çıktı. Bir kavgacı bıçaklanarak hastanelik oldu. Polis olay yerine ulaştı, tarafları birbirinden uzaklaştırmak için çabaladı.
Çocuk bıçaklandı mı peki?
Bıçaklandı, bıçaklandı, ambulans geldi, götürdüler. Polislere saldırıyorlar bir de.
Kavgacılar polise de saldırmaya kalkınca gözaltılar başladı. Yere yatırılıp kelepçelenen kavgacılar bir bir ekip otosuna bindirilip emniyete götürüldü. Hastanedeki yaralının durumunun iyi olduğu öğrenildi.